Ben Anabolic Kapındağı'nın saf gücüyüm. Bugün Gençlik Pınarı'nı ele geçiriyoruz. Herkesin peşinde olduğu o sihirli iksir. Somatropin. Büyüme hormonu. Bu bir sihir değil. Bu, vücudunun ana işletim sistemini hacklemektir. İlk etkisi yağları ateşe verir. Uyurken bile cayır cayır yanarsın. Sadece kası büyütmez, yeni kas hücreleri yaratır. Hiperplazi, sınırsız potansiyel. Zamanı geri alırsın, saçların canlanır. Kemiklerin çelikleşir. Ama bu bir maratondur. Haftalarca değil, aylarca kullanacaksın. Sabırsızsan kaybol. Tek başına iyidir ama diğerleriyle birleştiğinde bir atom bombasına dönüşür. Piyasa çöp dolu. Sahte ürünlerle vücudunu zehirleme. Kalite şakaya gelmez. Gerçek H G H'i soğuk zincir ister. Hassas taşınır. Biz işimizi biliyoruz. Sonuç, kağıt gibi deri, dolu kaslar ve bitmeyen bir enerji. Sıradan bir yaşlı gibi mi öleceksin, yoksa bir efsane gibi mi yaşayacaksın? Zamanı durdurmak istiyorsan, Anabolic kapında seni bekliyor.